Arkadaşlar sizlerle Dream League oynuyoruz. Şimdi buradan devam ediyorum. Kullanma Afrika'nı.
Not the best effort there, and that's out for a goal kick.
Zabıt. Adam kullanmayı bilmiyor bu arada arkadaşlar.
Lovely day for the game.
İşte. Şuraya direkt pas vereceğim ben. Adamlar alıyor. Al abi. Koş abi. Koş abi. Şimdi yapıştıracağım ama.
Great challenge.
Ya o. İlerle abi, ilerle. Kahretsin. Koş koş. Abi ya ne yapıyorsunuz? Adamlar golü atar.
Oh, nifty bit of footwork there.
Karışma. Görürüm. Görürüm o atarlarsa.
Good effort. That was a brilliant
Ya oğlum. Tamam lan.
It really needed that.
Bittin oğlum. Gel lan şunları çalımlayıp gol atacağım.
Oh,
Bak oğlum adam ol ha. Yeter lan. Git lan. Vur lan. Vur lan vur.
trigger. He's no better with that one.
Lan Sabri ya. Abi. Ne yaptın?
Fourth official has indicated 1 minute of stoppage time.
İlk yarı olacak. Heh.
There's the whistle. It's half time.
Az. Half time.
So we're ready to go again for another
Alacağım lan, bekle.
played wide.
Ben bu maçı alacağım. Arkadaşlar bu arada FIFA'nın keyini çekeceğim. Az. Responsibles.
And that's given away.
Ah. Oh, bitch, get away. Koş.
Definite offside there, no question.
Pas. Offside. Hayvanlar. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bir ağza giriyor, biri burnuna giriyor. Ayı gibi giriyorsunuz ya. Ya yapıştır ya.
Well, he's a long way out. Not the best effort there.
Zaten gol değil ya.
The referee has indicated a goal kick.
Ne yapıyorsunuz ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Al işte Sabri ya. Burun vuruyor. Kayarım lan. Oğlum ver lan. Ver topu. Kayarım görürsün.
Passed out wide then. Good possession. Great.
Hayır, hayır, hayır.
Shoots. He's on the mark and
Lan yeter lan, yeter yeter. Ne kadar hayvansınız lan. Yeter lan, oynamayı bilmiyor bendekiler. Bir de al abi. Bu oyun kötü artık.
Well intercepted.
Ne yapıyorsun ha?
Bittiniz oğlum. Yapıştır.
Good effort there.
Ya Allah senin belanı versin. Git arkadaş. Yeter lan, offside de yaptın.
No cards from the referee today.
Yeter lan. Hayvan çocuk. Bunu atama var ya, ağzına sıçacağım.
It's the shot, and no doubt you left
Gol lan. Oldu mu lan? Bir gol daha atacağım. Biteceğiniz lan penaltılar. Biteceksiniz. 18-25 biteceksiniz. Bittiniz. Bittiniz. Yeter oğlum.
And it's 2 goals to 1 now.
Yeter. Bittiniz. Ver şunu da. Hala 2-1 durum bu arada arkadaşlar.
Good ball.
Güzel paslaşma ya.
Well intercepted.
Adam çalım bile atamıyor dostum.
Long ball then.
Pasa geçin lan. Bak gole bak. Bak şimdi. Gole bak.
Shoots! An extremely engineering start.
Lan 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 oğlum ben bu lan kolu yeter lan, yeter yeter.
Not to score.
Lan hayvan, yenileceğiz lan, yenileceğiz. Pislik. Yenileceğiz lan lan. Bunu atama var ya. Onu çalımlayama var ya. Son dakikalarda atama var ya.
Pulls the trigger.
Lan Allah belanı versin. Oy, hayvan çocuğu, hayvan.
Good clearance.
Hayvan hayvan.
He really got behind that.
Lan yenildik lan, yenildik lan, yenildik.
It's all over.
Lan yenildik lan, yenildik lan, yenildik.
The referee sends the two teams to the dressing room.
Allah belanı versin kulübü. Allah belanı versin. Yeter lan hayvan. 5 para olmuş. Ama. Yürü git ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız.